Çeksin. Hani zeytinlerimizin kalibrasyonları da
Birer dubleye doğru yönelmeye başladı.
dubleye doğru gidiyor. Şöyle görülüyor.
Evet, dubleye doğru gidiyor.
Hatta şöyle yapalım.
Buyurun.
Şunu yanına koyalım.
Buyurun.
Madem bir ölçük isteniyorsa.
Evet.
Şu 1 lira şu şekilde. 1 liradan büyük şu anda zeytinimiz.
Evet, aynen büyük. Daha önce küçüktü bunlar.
Gidelim. Daha önce küçüktü.
Evet.
Şöyle duralım. Şurada burası yeşil.
Evet.
Yukarılar kararmış.
Evet.
Şu tutumu göstermek amaçlı.
Buyurun.
Şöyle tutum bu şekilde izliyoruz. Anlatalım. Şimdi attıktan sonra ne oldu? Ne başladı?
Attıktan sonra
17 Ekim 2025 Manisa Gölmarmara'dayız.
evet.
Yanımızda Hüseyin Hüsnü Toy.
Hüsnü. Hüsnü.
Burada 1200 ağaç zannedersem zeytin ağaçlarında Rekor Gübre Mix ürünümüzü Eylül'ün ilk haftasında kullandı.
Evet. Kullandım. Evet.
Şimdi bahçeyi gezeceğiz, ağaçlarımızı gezeceğiz. Neler oldu? Neler sağladı? Rekor Gübre Mix, yaprak gübremiz.
Eylül ayının ilk haftası kullandım. Ve gördüğünüz gibi zeytinlerde kalibre, buruşukluk, su istemesi azaldı.
Susuzluğa karşı direnci arttı.
Evet. Evet.
Nasıldı? Ağaçlarımız şu an şey aldığında, uygulama yaptığımızda nasıldı?
Uygulama yaptığımızda sürgün yoktu. Mesela şu an sürgünler görüyorsunuz.
Sürgün yoktu. Sürgünlerimiz var.
Zeytinler nerede? Sürgün nerede? Bir karış fark var.
Evet. Şimdi öbür ağaçları da gezeceğiz. Şöyle yürüyelim yavaşça.
Buyurun.
Şurayı da gösterelim.
Buyurun.
Şöyle göstererek gidelim. Şimdi sürgün anlamında şu sürgünler, zeytinler.
Evet.
Şöyle gidelim oraya doğru. Şuradan da gösterelim. Şimdi ağaçlarımız yavaş yavaş hasat olmaya başladı.
Evet.
Yani kararan bölgeler şu şekilde.
Üst taraf karardı. Evet.
Şöyle
Sürgünler zaten belli oluyor.
görüyoruz.
Zeytinler geride kaldı.
Ekranda üreticiler izliyor. Şimdi üründen bahsedelim.
Evet. Buyurun.
Şöyle gidelim. Çeke çeke gelelim. Kameramızı çeksin. Hani zeytinlerimizin kalibrasyonları da
Birer dubleye doğru yönelmeye başladı.
dubleye doğru gidiyor.
Evet. Dubleye doğru gidiyor.
Şöyle görülüyor. Hatta şöyle yapalım.
Buyurun.
Şunu yanına koyalım.
Buyurun.
Madem bir ölçük isteniyorsa.
Evet.
Şu 1 lira şu şekilde. 1 liradan büyük şu anda zeytinimiz.
Evet. Aynen büyük. Daha önce küçüktü bunlar.
Gidelim. Daha önce küçüktü.
Evet.
Şöyle duralım. Şurada burası yeşil.
Evet.
Yukarılar kararmış.
Evet.
Şu tutumu göstermek amaçlı.
Buyurun.
Şöyle tutum bu şekilde izliyoruz. Anlatalım. Şimdi attıktan sonra ne oldu? Ne başladı?
Attıktan sonra 10 günde bir suluyordum ben burayı.
Tamam.
Ama 10 günü geçirdiğim zaman buruşmaya başlıyordu.
Şimdi Eylül'ün ilk haftası 2025'te suladık.
İlk haftası attım. Evet. Evet.
Uygulama yaptık.
Uygulama yaptık.
O günden bugüne kaç kere suladık?
2 defa suladım.
2 defa. Ama normalde haftada suluyorduk değil mi?
Haftada suluyordum.
Peki sulamamanıza rağmen zeytin hem şişmiş, buruşukluk yok ve irileşme.
Evet. Evet. Buruşma yok. Kalibre yükseldi.
Kalibre yükseldi.
Ve sürgünler devam etti.
Buradan mı devam edelim?
İsterseniz böyle de gelebilirim.
Sürgünler devam etti.
Evet. Bakın.
Şey anlamında. Burada da aynı görüntü. Şöyle gösterelim.
Buyurun.
Hani ekranda mutlaka görünüyor. Yeşil olduğu için belki şey olabilir.
Şurada siyahlar var. İsterseniz göstereyim oraya.
Gidelim. Şuraya doğru gelin.
Buyurun.
Beraber gidelim.
Evet.
Böyle şuradakiler daha net ekranda görülecektir.
Aşağıya doğru. Gelin.
Şuradan göstererek gelelim. Şimdi burası totalde kaç dönüm bir arazi?
17 dönüm. 640 ağaç burada var. 600 ağaçta biraz ileride tarlam var.
Buradan gidelim.
Buyurun bakın.
Şöyle gelelim buraya.
Kalibreyi burada.
Şimdi hakikaten mükemmel bir şey var.
Bakın.
Buradan çekersek güneşi arkamıza alalım.
Evet.
Yani şu kalibreler hakikaten görüldüğü gibi çok iyi.
Evet. Aynen.
Hani yeşil olanlarımız da şeyi yükselmiş.
Aynen. Kalibre yükseldi.
Şimdi malum biliyorsunuz iklimsel sorunlar son yıllarda iyice büyümeye başladı. Şöyle yukarıda gösterelim. Çekelim. Hani sulama, kuraklık var.
Kuraklık var. Evet.
Şimdi sulanıyor. Sulandığı halde böyle gelelim. Sulandığı halde buruşma, aşırı dökülme vesaire.
Devam ediyor. Evet.
Bir de bu kış burada soğuk vurgunu da var.
Vurdu. Evet. Soğuk vurdu.
Soğuğun da etkilediği var.
Aynen. Bütün müstahsil sıkıntılı.
Şimdi bu videoları hem referans hem de tanıtım amaçlı çekiyoruz.
Tabii tabii tabii.
Biliyorsunuz malum.
Ben rekor gübreyi yıllar önce de almıştım zaten.
Şimdi rekor gelişim kullanmıştınız topraktan.
Evet. Evet.
Toprak düzenleyici. Bu yılda rekor gübre mix kullandık.
Mix. Evet.
Çok kısa sürede bu etkiyi size sağladı. Şöyle şu içlerlerden de gösterelim ki şey olsun. Şöyle geçerseniz buradan şurada devam edelim.
Tamam.
Karşıdan güneşi arkamıza alalım. Bir uygulama yaptık.
Bir uygulama.
Bir uygulama. Biz normalde burada bir uygulama daha yapılabilir ya da sezon içerisinde rekor gübre mixi zeytinde çiçek öncesi, tutumda ve devamında kullanabilirsiniz.
Bir uygulama. Bu sene zaten toprakta kullanacağız.
Stres alma amaçlı mesela ağaçlarda uyguladıktan sonra hem hava sıcak hem susuzlukla ilgili sorun vardı.
Evet.
Bunu kısa sürede dengeledi, kaldırdı.
Dengeledi. Sıkıntı kalmadı.
Artı sürgüne de gitti yani. Gelecek yıl içinde
Sürgüne gitti. Birer karış uzadılar yani şu an.
uygulama dozajından da bahsedelim mi?
Uygulama dozajını 500 kilo suya 500 kilo suya 1 litre.
Nedir? Ne kadar? Hı.
Evet.
500 kilo, yani 500 litreye 1 litre.
500 litreye 1 litre.
Taralamız kaçlıktı?
2000.
2000'lik tarala 4 tane.
4 litre. Evet.
4 litre uyguladık. Fiyat değerlendirmesi yapar mısınız? Ürünün fiyatıyla ilgili.
Ürünün fiyatı uygun.
Uygun.
Bana göre çok güzel.
Verdiği sonuç ortada.
Verdiği sonuç zaten ortada. Her şey meydanda.
Ortada. Mükemmel. Öncelikle bölgeniz ve Türkiye'deki zeytin üreticilerine tavsiye eder misiniz?
Her zaman tavsiye ederim.
Gönül rahatlığıyla.
Gönül rahatlığıyla yıllar önce de kullanmıştım.
Hı hı.
Bu sene tamamen mix ve rekor gübre olarak kullanmaya devam edeceğiz.
Rekor gübre mix. Rekor gübre mix. Şöyle gidelim mi üst ağaca doğru?
Rekor gübre mix. Evet. Buyurun.
Biraz daha. Şöyle göstererek şuralardan da gösterelim. Orada tamamlayalım.
Şöyle görebilirsiniz.
Acele etmeden böyle üreticiler görsün.
Evet. Aynen.
Şimdi şunlar yeşil ama bunlar da bir numara ve duble arası geçişti.
Evet.
Şöyle yakın çekelim, gösterelim.
Buyurun.
Üreticilerimiz görsün. Şuralardan şu tepeyi de gösterelim. Şurada bitirelim yavaş yavaş.
Tamam. Buyurun.
Şöyle şu araya girip şurayı çekebilirsek yukarıyı. Hani ekranda görülüyor.
Şu sol tarafınızı da çekebilirsiniz.
Hani burada cins olarak cinsini de söyleyelim.
Trilye zeytin bunlar hepsi.
Trilye zeytin.
Bütün hepsi trilya.
Şu an herhalde
Evet.
sistem olarak başarılı. Ağacın hemen her yeri. Yani ağaçlar iyi kırılmamış bu sene.
Evet, ters döndü ağaçlar.
Ki soğuğa rağmen.
Oğuzhan Bey.
Şurada duralım.
Tamam.
Var mı eklemek istediğiniz?
Rekor gübreye memnunum.
Zeytincilere şuradan
Zeytincilere, bütün müstahsil arkadaşlara tavsiye ederim.
gönül rahatlığıyla.
Gönül rahatlığıyla bir defa kullanmama nazaran bu şekilde oldu. Ağaçlarda sürgün yoktu ve sürgün sürmeye başladı.
Evet. 45 gün oldu.
45 günde bu hale geldi. 2 su verdim.
Şimdi
Bu kadar.
Rekor Gübre Mix ürünümüz yerli bir üründür.
Evet.
Yerli üretimdir. Rekor Gübre AŞ firmasının ürünüdür. İzmir'de üretimi yapılıyor fabrikada.
Evet.
Türkiye'nin 7 bölgesine satılıyor.
Çok güzel.
Buradan tüm zeytin üreticilerine tavsiye ediyorsunuz.
Gönül rahatlığıyla.
Biz de tavsiyelerimizi sunuyoruz.
Buyurun.
İnşallah
İnşallah
bol bereketli bir sezon olsun diyelim.
yıl olur. Evet.
Herkesin ağaçları böyle olsun diyelim. Şunu gösterelim ve bitirelim. Yani baktıkça neşemiz geliyor.
Aynen. Bizim de aynı.
Heyecanlanıyoruz sizin kadar. Biz de sizin kadar mutlu oluyoruz.
Evet, bizim de aynı.
Ağaçların bu bereketine, bu verimliliğine.
Ağaçlar neredeyse kırılacak hale geldi.
Böyle diyelim. Böyle kapatalım. Biz teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Görüşlerinizi paylaştınız.
Sağ olun.
Buradan herkese selamlarımızı gönderiyoruz Gölmarmara'da.
Teşekkür ederim. Her zaman beklerim.